Arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizlere Play Together'daki kupon kodunu söyleyeceğim. beş bin T L veriyor arkadaşlar. Gerçekten veriyor. Çünkü e, yapmıştım arkadaşlar ve verdi. İlk önce telefonumuza giriyoruz. Ve arkadaşlar ayarlar kısmına basıyoruz. Buradan arkadaşlar kupon yerine basıyoruz. Şimdi arkadaşlar ben buraya kupon kodunu yazıyorum ve geliyorum. Arkadaşlar e, kupon kodu bu. Sonra da basıyoruz. Confirm basalım. Şimdi arkadaşlar geldi. Evet arkadaşlar, şimdi Yumbox yerine geliyoruz. Bakın beş bin T L'miz geldi arkadaşlar. Ve param da e, çoğaldı arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu kadardı arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.